Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Padişah Sneak, diğer real ismim Yusuf Ziya. Evet, bugün Granny videosu çekiyoruz. Kanalın ilk videosu, yani kapanan kanalın. Benim kanalım kapandı gençler. Yusuf Ziya Gamer attı. Ya ismim de çok daha geçiyor. Gay falan diyor. Neyse, her şeye boş verelim de. Yepyeni Granny videosuna hepiniz hoş geldiniz. Granny yeni güncelleme gelmiş. Baktım bir Halloween falan yazıyor. Cadılar Bayramı ne oluyor dedim. Etrafa baktım. Yeni güncelleme gelmiş ama bu güncellemeyi başka videolarda yapacağız. Şu an amacımız Granny Hard Mode. Bunu bitireceğiz. Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de kapanan kanalıma ekrana koymuşumdur şu an. Evet, o kanalı kapandıktan sonra onun üzerine bu kanalı açtım ve YouTube'a geri dönmeyi düşünüyorum. Yani düşünüyorum, ne videoları çekerim, ne zaman videolar atarım. Ya pek müsait olmayacağım için yani videolar genellikle geceleri, yani akşamları falan gelir. Mümkünse de gece videoları çekip sabah size gönderirim. Yani 7 gibi kanala video gider, sabah 7 gibi. Sabah 8 falan. Evet, çok erken biliyorum da. Ya böyle olması da gerekiyor. Kardeş, tamam <laughs> kardeş. <laughs> Neyse, o zaman uzatmayalım. Buna hiç gram bakmadım Halloween'e falan, Nightmare'e. Sadece videolarda baktım da. Merak ediyor muyum, ediyorum. Müziği kapattık. Zor moddayız. Zor modda Granny birazcık hızlı koşacak pezevengin oğlu. Ayrıca de ekstra kilitler olacak kapıda. Şimdi bugün kapıdan kaçmayı planlıyorum. Daha sonra sonraki videoda nereden kaçalım, ne yapalım, yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Zaten kanalın ilk videosu. İnşallah güzel güzelce izleniriz. Ve beğenip like atıp gördün mü? Aynı cümleyi iki kere kurdum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yani YouTube ananı avradı. Maalesef YouTube algoritması böyle işlediği için maalesef. Hemen bakalım yapıyorum bak. Hemen bak hemen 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 hem çok yavaşım. Hemen şunu düşür. Al bu kitabı. Hemen buraya geçtim. Hassasiyet iyi mi be? Hassasiyet iyi. Şimdi bu gelsin. Geldi mi? Hemen koşuyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Bunu açıyor, bunu kapatıp bunu da böyle yap. Oğlum çok yavaş oynuyorum lan, bir saniye. Sonra bunu da böyle yaptıktan sonra çekmecede weapon key yok. Yok, hiçbir şey yok. Şöyle geçiyoruz. Orada aktif oluyor. Şimdi buranın anasını alıyoruz. Daha sonra bu Granny buraya gelecek. Araba anahtarını alırım ben, böyle aşağı inerim. Ve tecavüz ederim. Tamam.
Hemen aşağı indim. Şimdi aşağı indikten sonra ilk yaptığım şey zaten o anca gelir. Hadi gelene kadar bizimki anahtarı düşürür. Şunu açmak. Daha sonra buraya gelmek. Anahtarı buraya ses çıkarmak. Ses çıkar. Oğlum ben niye kötü konuşuyorum? Buraya ses çıkaracağım. Ve Granny gelecek, onu da kapı üzerine kapatacağım. Neredesin sen? Ses de vermiyor pezevenk. Gel artık. Zor modda o kadar mısın lan? Allah kahretsin. Neyse, bu da iyi. Hammer'ı aldım arkadaşlar. Şimdi Hammer'la ilk önce bir kapıyı açalım. Oraya ses verelim ki oraya gitsin. Nerede? Şimdi hop. Oğlum ben niye gerilere konuyorum? Kes şunu. Kapat kapıyı. Düşür şunu. Bunu da düşür. Hemen. İnşallah kayıtta ses ve video güzel geliyordur ya. Hiç bakmadım ama. Şimdi şöyle bir yapalım bak. Basınç plaka sesi çıkmasın amına. Ya tamam, çok iyi. 2 numara. Allah kahretsin. Görmede kör. Şöyle bir riski var. O aşağı indi. Ben o zamana kadar çok iyi. Bunu buraya çekeyim ben. Geliyor. Gelsene de bu buraya bir. Gel. Tamam, belli, hemen bir kaçalım. Sonra buradan anahtar alalım. İnin. Atladım direkt ya. Basınç plakası her türlü ses çıkaracak ama burada da şey var değil mi? Oo, tamam. Ses çıkmadı. Şu ağzıma sik. Evet. Şimdi indim buraya. O hızlı gelir şimdiye kadar. Şimdiye kadar. Şimdi ne güzel kurdum değil mi? Şimdiye kadar. Şimdi Granny'yi buraya çekelim. Ne oluyor lan? Tamam, bu gelsin bu ipne. Gel, ne ara geldin lan? Evet, hop. Hop. Nerede lan he? Şimdi kapıyı açıp da benim hemen şöyle bir hızlı 200 km hızla geliyormuş. Şu an boş yapıyorum yani.
Şimdi ne kaldı? Aynen. Daha yeni başladık oğlum, ne kaldı diye bakıyorum ben etrafa. 30 saniye mi lan? Zor mod 30 saniye mi bayılıyor bu? Allah Allah. Wrench burada ama biz kapıdan kaçacağız. Amaç kapı. Bu doğdu ya. Bakalım burada bir detay var mı? Bu burada. Dur bir ses çıkartın, bu buraya. Tamam, bu buraya gelir. Şurada kuş. Yemini alalım. Ay din da din da din din nanay. Ay da din da din da din din nanay. Şarj durumumuz iyi. Burada ne varmış? Evet. Buraya batarya bulduk. Çok iyi. Şunu alalım hemen. Hemen abi. Gel. Seni götüreceğim. Onu buraya çekeceğim bir iki dakika. Çekip bayılsam mı acaba bunu burada? Ben neden buraya ses yaptım ki? Dur. Oraya yaptım ki bu buraya gelecek, ben de bunun arkasından tüyeceğim. Tüymek. Şöyle bir. Beni görecek. Beni görecek. Niye kendine O buraya gelene kadar ben hallederim ki burayı. Burada çark var mı? Ha, buradan çark çıktı. Alalım şu bataryayı. Ağzına sıçtım ortalığın. Şöyle bir elimizden düşürdük. Düşürülmüş gibi yapalım. Düşürülmüş. Şunları nerede kullanıyorsun? Çenesi. Tamam. Şimdi pet dog kaldı. Bir de normal kod kaldı. Geçer şimdi bak. Şöyle bir ufak bir ara vereceğim. Ben iyi edit yapamıyorum. Ben editör değilim. Yani ya edit değil de montaj. Şimdi bu videonun montajını ben nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Yani komik yerlerine gelecek. Yani ben komik mi? Neyse. Düz böyle bir video olacak. Remote kontrol burada. Ben niye bunu aldım? Üst kata gideceğim. Üst kattaki safe key'i alacağım. Safe key de bana büyük ihtimal Master Key'i verir. Ama Master Key'i ne verir ki o?
Şöyle bir ses çıkalım. Chain cutter verebilir. Granny geliyor mu? Şöyle bir bakabiliyor muyuz? Şu ışık kafasına bakabiliyor muyuz? Aa, orada var. Sağa görse beni görecek he. Bak. Kapat. Şöyle bir yukarı çıkalım. Hoppa. Daha sen gelene kadar ben buraları açtım zaten. Burada ver crack var mı? Çok iyi. Tahmin ediyorum burada olduğunu. Şöyle bir alalım burayı da. Tamam, burayı da işimiz bitti. Gel bakayım Granny. Hop. Çok iyi, şöyle hemen. Düşme. Düş. Tamam. Ben nereye iniyorum? Rusty kendi kapanı yakalandı. Gerizekalı. Ben sana demedim mi? Adam adam gibi davran. İnsanlar zarar verme diye. O şu Granny şöyle de azarımızı atalım. Bu ne oğlum? Bu ne yapacak? Tabloyu yedim. Buraya çekelim ya onu. Uğraşamam şimdi. Onu gelecek mi gelmeyecek mi hissine kapılmak. O ne biçim insan? Evet evet. Hop. Şöyle bir geçelim. Hop. Şöyle bir sesimizi verelim. Türkiye. Ses ver. Bunu yine yukarı çekeceğim ben bu salağı. Yo, onu buraya çekeceğim. Sonra buradan kaçacağım. Öyle halledeceğim. Şöyle yapayım da bari geldiğini göreyim. Yarrağımın başı sen. Ben neden bu kadar iyiyim? Weapon burada. Şimdi Weapon'la termomide falan halledeceğiz. O iş çok. Şimdi ne vardı? 2 numara vardı. Birazcık oyunun sesini açacağım. Kaybol lan. Tam o sağ tarafa doğru gitti. Hoppa.
Hemen buraya döndüm. Buraya döndüm. Bak yolu uzattım ki o buraya kadar gelsin de beni sonra uğraştırmasın bu. Şunu burada şey var mı, kol? He, kol. Kola bakalım. Geldin mi? Gelmedi ki. You see me. Gelsene oğlum. Ben gelmişken bari asansöre binek. Bu ne oğlum? Pezevenk nerede diye yarım saat aradım ya. Şimdi bunu buraya bırakalım. Şimdi dur. 2 numaraydı bir de. Gençler bak. Eskiden Granny'de şöyle bir şey vardı güncellemeden önce. Altında sanki bir böyle renkleştirme falan vardı yani. Ekstra bir şey vardı. Onlar ne oldu belli oluyordu. Onu kaldırmışlar bu sefer. Bu çıktı. O zaman oradan chain cutter çıkacak. Remote kontrollerine şey çıkar. Sopa çıkar. Kanalizasyonu hemen bulduk mu aslında? Bu burada mı? Burada. Değilmiş. Şimdi buraya koş. Ulan bak, gördüğü zaman da bağırıyor ya, iyice korkuyor mu? Yani korkma değil, ben korkma. Koş, bu buraya geliyor. Nerede ki bu? Ha. Ama şöyle bir ses çıkaralım, koşalım. Üf, gerildim de gereksiz yere bir gerildim ya. Granny'i göremedim burada. Evet. Master Key vereceksin değil mi? Ve Padlock Key mi vereceksin? O Weapon Key'i almadık. Oo. Padlock. Kulağınız geldi biliyorum. Master Key buradan çıkacak. Playhouse nereden çıkacak? Oo, Playhouse. Oo, Playhouse. He.
Remote kontrolü alalım. Onun öncesinde. Bu çocuğu ne yap? Şu bak çalışıyor mu? Orası kutu gibi burada. Al. Şöyle direkt çıkartalım buraya gelsin. Pezevengi gördün mü? Ben şimdi burayı açamam ya. Dur. Gel. Gel. Kuş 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 kuş. Gel gel amına. Gel gel amına. Gel buraya. Gel buraya gel. Fight amına. Sen hayırdır çocuk? Soru işareti. Evet evet. Dediğim gibi bak. Ne dedim? Bu burada çıkar, kod da burada çıkar demedim. Dedin tamam abi. Kör oldu lan amına. Ya siktir git ya. Oğlum ben niye gereksiz yere öldüm? Mama bak. Spreyi sıktım, ileri geri ileri geri yaptım, şöyle falan yaptım. Pezevenk öldürdü beni, hissetti ya. Tamam götüne koyarsam sen ne hissedersin? <laughs> Pezevenk yine oldu sen. Gel buraya. Pezevenk ya. Gelsene lan. Gel oğlum. Ben. Nerede kod? Gel kör edeyim ya tekrardan bunu. Şimdi şöyle yapacağım. Kanalizasyona gideceğim. Weapon alacağım. Weapon'dan da Tornavida'dan şuraya atacağım. Oradan büyük ihtimal Playhouse verecek. Oyunu bana yarım saat kilitleyecek. Ben de buradan kaçmaya çalışacağım.
Bak şöyle olma durumu var. Tornavidayı aldım an buradan da çıkabilirim aslında ki. Onun için direkt buraya gelesim var. Direkt buraya geleceğim. Orada Playhouse çıkacağını %100 emin olduğum için. Bu burada değil miydi lan? Dur. I found fuck you baby. Gel. Gel. Çalıştırmamışım lan. Sıçtık. Gelsene geriye. Silah anahtarı alıyorum. Götüne sokacağım bu silahı. Kapıyı kıracak. Çok geç yaptım ya. Bu arada şuraya hiç bakmadım. Ne aram var burada? Teddy var ama. Şimdi odama gidiyorum. Odama gidip ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir siper alacağım sana asker değil. Şöyle. Şöyle siper alıp bekleyeceğim bunu. Zaman kaybı ama. Bekleyeceğim işte, bak siper aldım. Kullan beni it. Gel. Yok mu yorumlara yeni bir efsanenin doğuşu diye yazmalı? Mutlu olurum. Allah'ım yarabbim ya. Gel gel gel. Gel. Sen cinler mi? Sen ne oynamayı seviyormuşsun? Aa geliyor. Aman Allah'ım çocuğu. Geber. Dur. Hemen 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 oh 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 oh. Gel buraya gel. Dur dur dur. Sen bana az önce ne yapıyordun? Hı? Buna uzun ne oldu lan? Ne? Ne oldu lan? Granny. Aman Allah'ım. Ne oldu lan? He? Tecavüz et. Geber. Hemen aşağı indik. Oğlum bak buradan da Playhouse. Spark Plug çıkacak buradan. Ya Playhouse'dan Spark Plug çıkarsa. O ihtimal. Nerede bu? Dur. Ses kas. Solda buraya mı geliyor? Ses kasıyorum.
Geldi. Gidiyor lan. Sağa doğru. Oğlum ne iyi ses kasmışım be. İlk defa PUBG'de bu kadar ses kasmadım. Şimdi. Diyordum değil mi? Bu buradan çıkacak biliyordum. Sıfırlak pluk. Sıfır. Bu ne olacak? Bu geliyor, buraya geliyor bu. Geldikten sonra nereye gidecek? Şuraya git dur. O gelmeden ben şuraya bir geçeyim hemen yerime. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Şöyle saklanabiliyoruz beni. Beni öldürebilir mi ki buradan ha? Gel artık. O burada gidiyor, ben böyle gidiyorum. Oğlum şu an gerginim. Ama yine de oynayabiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Gerginim ama oynayabiliyorum. Bu piçi buraya kıramadı bu arada. Güçsüz piç. Geldiği zaman açacağım bunu. Geç davrandım bu arada. Buhar gelmedi. Bu ihtimal kapıyı kırar şimdi. Ama silahımız var. Mermisi de aşağı kapının orada. Playoffs değil mi? <laughs> Amına koyayım senin gibi oyunu. Öğrendik oğlum. Hatta kuşun olduğu yerde şey var. Çark var, onu alacağız. Diğeri de kesin üst katta. Eğer en üst katta et yoksa oradan çıkacak. Ya da bu diğer kırmızı çark odada çıkacak. Hani bizim doğduğumuz odanın yanındaki oda. Tuvalet değil. Dur lan, şuradan bak yaparak yapabilir miyim? Aha yaptım. Arkadaşlar bu da bir baktır. Bir YouTube'dan öğrendim. Emirhan Kuruoğlu sağ olsun. Oyun bitti bu arada. Peki. Teddy'yi de alacağım. Artık zamana geldi lan, şu oyunu bitirelim amına. Çok uzattım oyunu. Gel. Gel. Oyun bitti arkadaşlar.
Anahtarı şöyle girişine attım. Şimdi şöyle bir şey var. Oo, tamam. Gel. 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 Gel kardeşim. Sıkıntı kardeşim ya. Tamamdır. Bitti oyun. Şöyle ve an itibariyle Slender'ın nerede çalıştığımızı. Bak burada et varmış. Kesin o şey odada çıkacaktı. Diğer çakta. Onu nasıl satayım? O ses vermiyor. Yut. Baka soktum piçi. Neyse geliyor. Ve bitti. Granny SG. İşte gençler arkadaşlar, Granny zor modda teli ile böylece kaçıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Amigos.